Laboratuvar gelmiyor. Yağmur yağıyor.
Boşaltabilir miyim? Su doldurur. Hocam bunun için boşaltıp su doldurabilir miyim?
Balık atıkları eski çağlardan beri kullanılıyor. Ancak biz günümüzde bunu yeni teknolojilerle birleştirilerek e, halk arasında gübre diyebileceğimiz tabirde e, bitkilere destek olması amacıyla e, ürünümüzü geliştirdik ve şu ana kadar aldığımız sonuçlar gayet iyi. E, özellikle güllerde vazo ömrü e, önemli bir kalite e, parametresi ve vazo ömrünü uzattığı, bitki büyüme gelişmesine oldukça etkili olduğunu gözlemledik.
Oradan görüntü istesek olur mu hocam? Orada varsa bir hocamdan çok.
Karadeniz bölgesindeyiz ve Karadeniz bölgesinde ciddi bir balık işletmeciliği var. Ee, balıklar işleniyor. Bu balıklar arasında da avcılıkla üretim arasında hamsi en fazla miktarda üretilen balık. Ee, bunlardan oldukça fazla miktarda yaklaşık yüzde elli elli beş oranında bir atık ortaya çıkıyor. Farklı yan ürünlere işlenmesine rağmen bu atıkların tamamı bertaraf edilemiyor. Biz de ticari işletmelerden e, bu atıkları temin ederek hem çevreye katkı hem de çiftçilerimize bir katkı olarak bu ürünü geliştirmeyi hedefliyoruz. Hamsi atığından üretilmiş bir gübre yok. Ama biz kendi yaptığımız denemelerde öncelikle gül, daha sonra farklı bitki türlerinde şu an denemelerini yapıyoruz. E, sonrasında da bu ürünü ticarileştirmeyi düşünüyoruz.
Tamam. Bir de bu tarafa dönelim. Şuradan.
Şimdi bu domatesle şey yani.